Hepinize yeniden merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilsenizse lütfen kanalıma abone olup bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Güzel oyuncu Tuba Büyüküstün'den yeni Instagram paylaşımı geldi. Evet, benden bu kadar olsun. Öyleyse hala kanalıma abone değilsenizse lütfen kanalıma abone olup bol bol yorum yazmayı unutmayın. Çünkü fikirleriniz benim için çok önemli. Evet, hoşça kalın. İyi seyirler.